Ankara'ya öyle yakışırdı ki kar, asfaltlar ışıldar, buz tutardı resmi yalanlar. Kimse keman çalmaz belki ama çok keman çalınsın balolarında diye yapılmış gri, sisli binalar. Alnının ortasında ciddi bir devlet asabiyeti. Çok kötü günlermiş gibi en genç zamanlar, bu zulüm, bu sevda bitmezmiş. Sevmek bir halkı sevmekse aşk o zaman sevmekmiş. Biz bir şeyi delicesine severiz ama Tanrım neyi? Kahve önü çatlak mozaik, bel kemiğine tehdit kürsüler üstünde çok sigara içen öğrenciler. Bir daha asla yaşayamayacağı aşkları teğet geçerken, hep onu sevmeyenleri severek, hep onu sevenin gözlerinden kalabalıklara kaçarak, karışarak toplumcu gerçekçi yalnızlıklara, yüksek rakımlarda çatlamış dudaklarını bir İzmirli güzele dayatmak varken, hep kardeş olacak değiliz ya yaşasın halkların sevgililiği. Soyut bir sevdaya beşik kertilmiş olan, dağda çoban, şehirde şarkçıbanı sayılan Fırat'ın büyük elleri, Ararat'ın kızgın yelleri, Cilo'nun derin nefesleri. Hülasa kente hukuk mukuk okumaya mümkünse o arada da memleketi kurtarmaya gelmiş Anadolu çocukları. Ankara'ya öyle yakışırdı ki kar, asfaltlar ışıldar, buz tutardı resmi yalanlar. Belki balkona kar seyretmeye çıkar diye sevdiğimiz kızlar, çok dibimiz donmuştur ve çoğu zaman bu kar mevzu kızlara yeterince ilginç gelmemiştir. Hiçbir şey kapalı bir dükkan kadar hüzünlü gelmez insana Ankara'da. Yoksa bugün bir hayat yaşanmayacak mı duygusu çöker bütün bozkıra. Kimse keman çalmaz belki, belki bu film hiçbir zaman o kadar fiyakalı olmayacak ama hiçbir lahmacun da o okul yolundaki üçüncü sınıf lokantadakinin tadını vermeyecek bir daha. Çok daha iyilerini yedim sonra, bizzat Urfa'da hatta, ama hiçbirinde o kadar aç oturmadım sofraya.
Ankara'ya öyle yakışırdı ki kar. Çok yabancı bir soluk duyulur bazı, bilinmez bir dilin ıslığından. Anla ki sıkıldı bizim konsolosluklardaki konuklar. Öyle deme Ankara'yı sevmeyene bir zulümdür. Bu kadar insanın neden Ankara'yı bu kadar çok sevdiğini anlamadan Ankara'da yaşamak. Yollarına hep sevdiğimiz insanların adlarını vermediler ama biz her duvara bil vesile onların adını yazarak yaşadık. Kül ve betondan mürekkep, yaşadıkça yaşanılası gelen o tuhaf bozkır kokusunda. Ankara'ya öyle yakışırdı ki kar, asfaltlar ışıldar. Bir günden bir sürü gün yapan, mesai saatlerinde hiçbir şey yapan, hiçbir şey alıp hiçbir şey sunan, rakıyı bol sulu içen, dokunmasın için değil, çabuk bitmesin diye devletimin tekel rakısı. Hep kağıtlara bakarak, hep kağıtlardan bakarak, hem Neşet Ertaş'ı hem Bülent Ersoy'u aynı anda sevmeyi başararak, karısının bayat ekmeklerden yaptığı tatlıyı çok beğenmeyerek ama yine de bu tasarrufunu takdir ederek, boynu hep kıdemli bir atkının içinde saklıyken, hep bir şeylere, birilerine küsmüş gibi yürüyen memurlar, Ankara'ya öyle yakışırdı ki kar, asfaltlar ışıldar, buz tutardı resmi yalanlar. Biz şimdi kapalı bir kuru yemişçi dükkanının, ki bütün plan kar altında tuzsuz ay çekirdeği çitleyip yanı sıra bafra içmektir. Kötü ışıklandırılmış vitrininden umutsuzca içeri bakan, kimliği gereğinden fazla sorgulanmış, merhabadan çok çıkar ulan kimliğini denmiş, yani sistem kendi verdiği kimliği zırt pırt geri istemektedir. Doğduğu yeryüzünden doğuştan kavgacı zannedilen ama pek çoğu kavgadan nefret eden, kavgacı, esmer, cesur, korkak, çoğu Kürt, çoğu Türk çocuklardık. Ankara'ya öyle yakışırdı ki kar. Ha sonra belki Ahmet Arif'in aklına, hiçbir şairin aklına gelmeyecek. Çünkü hiç kimse bir daha Ankara'yı onun kadar sevemeyecek. Bir şiir islenir. Kar altındadır varoşlar. Hasretim nazlıdır Ankara. Ustam yine sen bilirsin ama hangi aralıkta bir şair ölmüşse işte o en netameli aydır bence. Ankara'ya öyle yakışırdı ki kar, asfaltlar.